Boya şey yaparlardı abi, hatırlıyor musun?
Sus sus. Boya değil o. Mürekkep o.
Erkek.
Aleykümselam. Şimdi ben bu sene AK Parti'nin çok rahat omuzlayacağını düşünmüyorum. Omuzlayacak ama biraz zorlanacak gibi. Ama ben söyledim daha önce de AK Parti taraftarıyım. Ben gene oyumu AK Parti'ye atacağım. Gene kendi bilen, yani isteyen istediğini atsın. Bizi ilgilendirmez ama CHP alamaz güzel kardeşim. Onu geçeceksin. Ya bırak Allah'ını seviyorsan. Komik olma. Nereye alıyor CHP ya? Allah aşkına nereye alıyor ya? Ya saçmalamayın kardeşim. Nereye alıyor ya?
Ülkeyi hamutlar ya.
AK Parti götürecek gene uzak ara. Bilmiyorum. MHP alacak. Peki MHP'nin seçim vaadi ne? Mesela Haydarbaş biliyorsunuz 5'er milyar veriyor emekli maaşı. 5'er milyar veriyor. MHP ne veriyor? Söyledi mi? 1400 lira maaş veriyor MHP. Sonra aleykümselam. Çay veriyor. <laughs> Siktir lan. Bu ne veriyor? Sağ ol kardeşim, sen nasılsın? Gazilere çalışacak. Oy kaybeder, HDP koalisyon yapar nokta. Vallahi ne bileyim ya, hepsi hırsız aslında, hiçbirine vermeyeceksin de. Alacaksın ülkeyi ateşe vereceksin, her yeri yakacaksın, yıkacaksın. Hepsi hırsız amına koyayım. AK Parti. Ha canım. Ha canım. Birazcık da o ışığından yararlanabilseniz ampulün. Şampiyon belli. Şampiyon kesinlikle ve kesinlikle Fenerbahçe olacak. Hani ben buradan bütün Galatasaraylı takımdaşlarıma söyleyeyim. Çok sevinmesinler. Şampiyon Fener olacak kardeşim. Fener olacak. Siz bu maçı, ben bir Galatasaraylıyım. Bak, fanatik de bir Galatasaraylıyım. Siz Beşiktaş'ı çantada keklik görüyoruz. Beşiktaş Türk Telekom Arena'da bizi bağırttıra bağırttıra sikecek güzel kardeşim. Bağırttıra bağırttıra sikecek bizi. Görmediniz mi Sivas maçında Galatasaray'ın halini? He? Böyle mi oynamalı şampiyonluğa giden bir takım? Yedek medek. Bunlar milyon dolarlık adam değil mi? Milyon dolarlık adam değil mi bu yedekler?
Ay bence Başakşehir şampiyon olur.
Siktir git ya. Bir fotoğraf geldi. Bakalım ne gelmiş. Türk bayrağını öptürecek. Tamam neyse.
Vallahi ben Fener götürebilir diyorum. Bak Beşiktaş siki tuttu ama gene istiyorum gönlümden tabii ki Galatasaray geçiyor. İnşallah Galatasaray olsun. Fanatik Galatasaraylıyım ama realist bir Galatasaraylıyım. Bilemiyorum, ben Fener omuzlayacakmış gibime geliyor. Çünkü Galatasaray top oynamıyor. Beşiktaş çok rahat çıkacak maça ve varını yoğunu koyacak. Çünkü camialarına kendilerini affettirmesi lazım. Sağ ol güzel kardeşim. Sen nasılsın? Aleykümselam. Camialarını affettirmeleri lazım kendilerine. O yüzden köpek gibi saldıracaklar Galatasaray'a. Galatasaray'da Burak Yılmaz varsa, Galatasaray'da Selçuk İnan varsa, Galatasaray'da bunun gibi birkaç orospu evladı futbolcular var ise siz ne bekliyorsunuz bu Galatasaray'dan ya? He? Siz Galatasaray'ı iyi mi biliyorsunuz, iyi mi zannediyorsunuz? Ey Galatasaraylılar! Fanatiyim bak. Topçu yok bu takımda, yok. Ben o Fener'in de Beşiktaş'ın da beynini sikeyim. Ölmüş bir takımı kendi elleriyle şampiyon yaptınız. Anladınız mı? Ölmüş bir takımı şampiyon yaptınız. Ölmüş bir takımı. Fanatik Galatasaraylıyım. Galatasaray'ın kim diyordu bundan 8-10 hafta önce şampiyon olacağını? Hiç kimse. Bu geri zekalılar gittiler ona buna domaldılar üst üste 5 maç 3 maç. Sikildiler. Ama Galatasaray omuzlayacaktır. Şimdi Fenerlileri az sevindireyim dedim de nasıl hemen dua ediyorsunuz? Nasıl seviniyorsunuz? He? Nereye alıyorsunuz şampiyonluğu? He? Tıraş takımı mı alıyorsun? Ne alıyorsun? Yavaş al. Alırsınız canım, alırsınız. Pavalı köpekler.
<laughs> Havalı köpekler.
Sen hangi takımı tutuyorsun Sevcu?
Ben takım tutmuyorum abi.
Hadi ya.
Ama Galatasaray'ı severim abi.
Ya şimdi bu nasıl bir cümle? Ben takım tutmuyorum, Galatasaray'ı seviyorum. Bir takım tutman lazım. Nasıl bir erkek çocuğusun?
Yani bilmiyorum abi. Benim ya futbolda iyi oynayamam da zaten. Ben daha çok
Oğlum. Doğru, biz hepimiz Galatasaray altyapısında oynuyoruz.
<laughs>
Seneye ben A milli takıma çıkacağım. Oğlum ne anlatıyorsun sen ya?
ben basketbolu severim abi.
Basketbolda hangi takımı tutuyorsun?
Chicago Bulls abi.
Chicago. <laughs>
<laughs>
Los Angeles Lakers'ı niye tutmuyorsun?
Yok abi, Chicago daha iyi.
Onu söylemesi çok zor değil mi?
<laughs>
<laughs> Şey vardı, Michael Jordan vardı, bilir misin? Sen onu bilir misin?
Tabii abi, adam efsane ya.
Ya, işte o seni siksin moruk. Havada böyle uçarak bassın smacı senin götüne.
<laughs>
Sor canım sor. Şu an kim en iyi, dünyanın en iyi basketbolcusu kim?
Curi mi?
Ya kötü kim amına?
Sabri diyor ya. Allah belanı vermesin. Ne Sabri'si ya? Bingöllü Kenan diyor.
LeBron James abi, LeBron James.
LeBron James mi?
Evet. Ya bence.
Şimdi o orospu çocuğu büyük ihtimal Botnik'le bu odayı dinliyordur.
<laughs>
LeBron James. LeBron James. Akıllı ol. Yemin ediyorum seni var ya beyzbol sopasıyla döverim, akıllı ol. Adam gibi oyna, şerefsizlik yapma. Bursaspor iyi ya bu sene. Bursa iyi takım. Bursa güzel takım. Bursa'ya kim kötü diyebilir? Dördüncü belediye diye biliyorum ben. Belediye diye biliyorum. Başakşehir. Sağ ol canım. Bilmiyorum, hayırlısı olsun. Ya çok fazla kaptırmayın. Her şeyin aşırısı zarar. Palin de aşırısı zarar, maçın da aşırısı zarar, fuhuşun da aşırısı zarar, sokuşun da aşırısı zarar. Kızı kucağa hoplatıp diğerden bir daha daldan dala değdirip bir daha havada kapıp üstüne almak gene zarar. Zarar. Her şeyin aşırısı zarar. Oo, Mekap kardeşim gelmiş. Aleykümselam. İlk defa selam verdin. Küfür etmeden girdin. Beni şaşırttın sevgili Mekap. Aramız iyi mi? Aramız nasıl? İyi miyiz?
Sıfırın nasıl?
Çıkıyor musun Mehmetciğim? Rüyamda seni gördüm. Eyvah. Nasıl gör? Bana küfür ediyordun maskulen. Rüyaların gerçek olsun ister misin ayakkabı? Rüyalarını gerçekleştireyim mi? İster misin canım? <laughs> Vandet'le maskeli bir fotoğrafının yan yana şey yapmış. La siktir git, ben ne anlarım Vandet'le Vandet'le. Al abi dedi, senin için yaptım dedi. Bıyığı denk getirmiş diye koydum oraya. Ben bildiğimden değil.
<laughs>
<laughs> Onun bıyığı yukarı gidiyor, benimki aşağıya gidiyor amına koyayım. Al diyor sana şop yaptım diyor. Ben de koydum oraya. Ne bileyim ben. Allah Allah.
Abi sop lazımsa ben çok iyi yaparım yani.
Bak bana ne yap biliyor musun? Benim suratımın solunu Drogba yap.
Ne yapayım?
Sağını da beni yap. Ama benim suratımın sağ tarafındaki ben olan da benim olsun. Yani ben olsun. Ben derken o leke var ya, ben.
Ha, anladım.
Geri zekalı beynini daha yeni mi anladın?
<laughs>
Ben. Burada leke var.
Evet abi.
Fethullah Gülen <laughs> siktir ki. Fethullah canım kardeşim yeter artık. Uğraşma. <laughs> <laughs> Lan bir tane akıllı gelmiyor şuraya ya. <laughs> Aha Sönmez abi gelmedi gene. Amına koyayım ya. Online oldu zannettim ya. Fethullah Gülen'in bacısından giriyor, teyzesinden çıkıyor. Yapma ya. Siktir. Bırak, boş ver, boş ver, boş verin. Boş verin. Şimdi bana o fotoğraf ne zaman gelir? Ne zaman gelir? Steam ismini Wireless'ten alıyorsunuz. Senco ne bilsin ya.
Hayır, benimkini soy abi.
Seninkini niye sor burada isim veriyorsun kardeşim?
İsim yazmadım abi.
Sen kim oluyorsun ya?
Abi isim yazmadım abi, sordu.
Niye kendin mi sordurtturuyorsun?
Hayır.
Benim Steam ismim ne lan? Lan benimki ne?
Hiç bakmadım abi ya.
Allah belanı vermesin. O kadar benden takılıyorsun. Maskulen de.
Yok, Maskun 34 oyundaki adını abi.
Ha. Ha gene mi Maskulen 34? Tamam. Abi ben düşmanların numaralarını dağıtayım mı yoksa kalsın mı? Dağıt canım. Sen bilirsin. Kafana göre.